Kankim. Hah, bak arkadaşların geldi.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
İyi misin?
Hoş geldiniz çocuklar. Hoş geldiniz.
Merhaba.
İyi misin?
İyisin ya, iyisin. Harika görünüyorsun. Tam böyle geri dönüşüm kutusundan çıkmış gibisin.
Serum neden? Zehirlendiği için olabilir mi?
Ya kız resmen ölüme çelme takmış, sen hala serum soruyorsun. Ateşçim, ateşçim. Kankim, Doğa, bundan sonra her anını, her gününü sana bir lütufmuş gibi yaşamalısın. Demek ki bu dünyadaki misyonunu henüz tamamlamadın. Ölüm seni almaya cesaret edemedi kankam benim.
Ama anladık Eko, hadi in sahneden.
Baba biz...
Hadi kızım, buralardayız biz. Hadi görüşürüz.
Tamam baba.
Hani olaya çeyrek kala bana haber verecektiniz ha? Bütün emeklerim boşuna gitti. 3 sayfalık yazım, göğsüm yumruklayarak dövünme şovum hepsi boşuna gitti.
Eko sen ne saçmalıyorsun? Biz gerçekten zehirlendik.
Nasıl yani? Gerçekten mi zehirlendiniz?
Evet.
Bir saniye. Defne şu an gerçekten yoğun bakımda mı? Hayır ama planda gerçekten zehirlenmek yoktu.
Arkadaşlar sizin kafanız basmıyor mu? Bir insan nasıl kendini numaradan yoğun bakıma aldırabilir? Defne yoğun bakımda. Şu serumu takarlar mı sizce numaradan? Hemşire hanım, Defne'nin durumu nasıl acaba?
Gayet iyi. Normal odaya alacaklar birazdan.
Çok şükür.
İnanmıyorum ya, inanmıyorum. Siz baya baya ölüyordunuz ha? İnanmıyorum ya.
Ya anlatsana nasıl oldu peki?
Defne Çakır normal odaya alındı. Tekrardan geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz, sağ ol.
Çok teşekkürler. Yani Defne de daha iyi olduğuna göre bir şeyler yolunda gidiyor demek.
Yani böyle bir habere ihtiyacımız vardı, iyi oldu.
Baba istersen sen kafeye geç, ben telefonumu unutmuşum, onu alıp geleyim.
Tamam oğlum, tamam.
Yani biz de tam nasıl oldu anlamadık ki. Hatta öncesinde prova alacaktık. O sırada da Rüzgar sobayla falan ilgileniyordu.
Ya siz yalandan zehirlenmiş numarası yaparken az kalsın dikiyordunuz nalları ya.
Aynen öyle.
Ve siz de bütün bu saçmalıkları babanla Handan teyze evlenmesin diye planladınız.
Ya ama böylesi daha inandırıcı olmuş oldu.
Ölümüne inandırıcı.
Neyse ya. Yani Defne de iyileştiğine göre değdi herhalde. Yani değdi bence.